Günler. Bugün sizlerle Excel'de sık sık kullandığımız bazı fonksiyonları örnek bir olay üzerinden anlatmaya çalışacağım. Örnek olayımız şu: 10 tane öğrencinin olduğu bir sınıf tasarladık. Bunların almış olduğu birinci yazılı, ikinci yazılı ve üçüncü yazılı notlarını girdik. Bu almış oldukları 3 yazılı notuna göre öğrencilerin bu dersten kalıp kalmayacaklarını değerlendireceğiz. Yapacağımız işlemleri sırasıyla anlatayım. İlk önce biz verilerimizi bir ortalayacağız. Daha sonrasında yazılı not ortalama toplamlarını alacağız. Sonra yazılıların ortalamalarını alacağız. Aldıkları 3 yazılı notundan en yüksek olan notu hesaplayacağız. Almış oldukları en düşük notu hesaplayacağız ve bu almış olduğumuz değerlerden sonra sonuç yazdıracağız. Ardından da en sonunda sonuç kısmında başarılı ve başarısız yazdıktan sonra bunların istediğimiz bir şekilde biçimlendirilmesini sağlayacağız. Öncelikle gördüğünüz gibi verilerimiz aşağıya hücre içerisinde en alta konumlanmış durumda. Bunu da yukarıdaki giriş sekmesinden ortaya hizala yapıp değerlerimizi hücrenin içerisine ortalayabiliyoruz. Sıra not kısmına geliyoruz. Sıra not sol tarafa yaslanmış. Bunun biraz daha görsel olması için ortalıyoruz. Bunu da yatayda ortalıyoruz. Gördüğünüz gibi şu dikeyde ortalama, bu yatayda ortalama. İsim ve soy isimler sola yaslı olarak olabilirler ama yazılıların ortaya gelmesi, yatayda ortalanması daha güzel bir görüntü oluşturabiliyor. Bunları yaptıktan sonra şimdi öğrencilerin almış oldukları birinci yazılı, ikinci yazılı ve üçüncü yazılıdaki notların toplamını hesaplayalım. Birincisini biz elle yapacağız. Eşittir diyeceğiz. Birinci yazılı notuna tıkladıktan sonra artıya basacağız. Ve faremize gelip ikinci yazılı notuna tıklayacağız. Tekrar artıya basıp üçüncü yazılı notuna tıkladıktan sonra Enter'a basacağız ve öğrencimizin almış olduğu 3 tane yazılının toplamını bulmuş olacağız. Bir de bunu formülle yapalım. Eşittir diyelim. Formülümüz neydi? Toplama işlemini yapmak için topla diyeceğiz. Bunu iki farklı şekilde yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Birinci hücreye tıkladıktan sonra CTRL'ye basılı tutuyoruz. İkinci yazılı notuna tıklıyoruz. Üçüncü yazılı notuna tıklıyoruz. Bildiğiniz gibi CTRL bağımsız seçme yapmamız için kullanılan bir fonksiyon Excel'de. Ve parantezimizi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Ayrı ayrı seçtiğim için aralarına noktalı virgül koyuyor. Toplama fonksiyonunu da ayrı ayrı değerlendirebiliyoruz. Bir de belli bir aralıktaki sayıları toplamak için kullanacağımız bir formül var. Yine aynı formül. Topla dedikten sonra birinci toplayacağımız yazılıda tıkladıktan sonra faremizin sol tuşunu kaldırmadan ikinci ve üçüncüyü de seçtikten sonra parantezi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da aralık belirttiğimiz için iki nokta koyulmuş. Yani E5'ten G5'e kadar olan yazılı notlarının toplamını al demek. Enter'a basıyoruz. Bu şekilde yazılarımızın toplamlarını almış olduk. Aşağıya da çekerek biz bunları diğer hücrelere de uyguladık. Şimdi de bunların ortalamalarını alalım. Yine ortalamalarını ilkinde ne yapacağız? Kendimiz yapacağız. Eşittir dedikten sonra parantez açıyoruz. Parantezi niye açıyoruz? İşlem önceliği için açıyoruz. Birinci hücreye tıklıyoruz. Birinci yazılı notundan sonra artıya tıklıyoruz. Ondan sonra ikinci yazılı notuna tıkladık. Artı ve üçüncü yazılı notun olduğu hücreye tıkladıktan sonra parantezimizi kapatıyoruz. Excel ne yapacak? İlk önce bu parantez içerisindeki işlemi yapacak. Kaç tane sayıyı topladık? 3 tane sayıyı topladık. O zaman bu toplamış olduğumuz 3 sayıyı 3'e böleceğiz ve bunların ortalamalarını alacağız. Diğer şekilde ne yapabiliriz? Biz bunu formülle yapabiliriz. Formülümüz neydi? Ortalamaydı. Ortalama yazdıktan sonra birinci yöntemimiz neydi? Ayrı ayrı seçmekti. Belli aralıkta değil de farklı hücrelerde yer alan sayıların ortalamalarını almaktı. İlk önce bunu yapalım. Birinci yazılıya tıkladık. CTRL'ye bastık. İkinci yazılıya bastık. Yine CTRL'ye basılı parmağımız. Sonra üçüncü yazılıyı da işaretledikten sonra parantezimizi kapatıyoruz. Enter'a basıyoruz. Ne yaptık? Ayrı ayrı E4, F4 ve G4'teki yazılı not ortalamalarını aldık. Diğerini de belli bir aralıktaki not ortalamasını yapmak için kullandığımız fonksiyonu kullanacağız. Yine ortalama fonksiyonunu kullanıyoruz. Birinci yazılıya tıkladıktan sonra faremizin sol tuşunu kaldırmadan en son hücreye gelip parantezimizi kapatıyoruz. Ne yapmış olduk? E5 ile G5 arasındaki aralıktaki sayıların ortalamasını almış olduk. Bunu diğer hücrelere de uygulamış olalım. Gelelim maksimum kısmına. En yüksek aldığı notu bulmaya. Bunun fonksiyonunu zaten mak şeklinde yazıyoruz. Mak yazdıktan sonra sayı aralığı da belirtebiliyoruz. Şöyle E3'ten G3'e kadar olan sayıların şey yapalım, maksimum değerini almış olalım. Diğer yöntemimiz neydi? Yine mak fonksiyonunu kullandıktan sonra Birinci yazılı CTRL basılı tutuyoruz. İkinci yazılı CTRL basılı tutuyoruz. Üçüncü yazılı deyip kapatmak, yani belli bir aralıkta değil de istediğimiz sayılar içerisindeki hücrelerdeki sayıların en yüksek notunu bulmaktı. Gelelim minimum fonksiyonuna. Bu fonksiyonda min şeklinde yazıyoruz ve sayıların baştan sona doğru işaretleyerek aralığı belirtip parantezimizi kapatıyoruz. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki E3'ten G3'e kadar olan sayıların en düşüğünü bana bul diyoruz ve Enter'a basıyoruz. Bunu nasıl yapıyorduk başka? Yine min formülüyle. Birinci yazılıya tıkladıktan sonra CTRL basılı tutuyoruz. İkincisini işaretliyoruz ve üçüncüsünü işaretledikten sonra parantezi kapatıyoruz. Ve bunu diğer hücrelere de uyguluyoruz. Şu ana kadar ne yaptık? 3 tane yazılının toplamını aldık, ortalamasını aldık, maksimum değerini aldık, minimum değerini aldık. Bize lazım olan 3 tane değerden bu sefer de bu öğrencinin bu dersten geçip geçmediğini değerlendireceğiz. Bunun için bir formül kullanacağız. Ne formülümüz neydi? Şarttı. Şart deyince aklımıza ne gelir? Eğer gelir. Ama bizim birden fazla şartımızın olması gerekiyor. Yani minimum bir puana bakacağız. 45'ten düşük olmayacak ve ortalaması da 45'ten düşük olmayacak şekilde eğer bir not almış ise bu öğrenci geçecek, yoksa geçmeyecek. O yüzden birden fazla şart olduğu için biz ve fonksiyonunu da kullanıyoruz. Birincisi ne diyeceğiz? Ortalaması ya da minimum değerine bakalım. Almış olduğu en düşük notu ya büyük olacak ya eşit olacak. Kaçtan? 45'ten. Ne dedik? Eğer K3 45'ten büyükse veya 45'e eşit ise ya da ne diyeceğiz? İkinci şartımız ne? Burada dikkat ettiyseniz şartımı yazdım. K3 büyük eşittir 45 olacak. Sonra noktalı virgül koyup ikinci şartımı koyuyorum. Böyle yazarsanız zaten Excel sizi yönlendirecek. Mantıksal 2 dedik. Mantıksal 2'de yine burada ne olacaktı? Büyük eşittir 45 olacaktı. Şartımızı yazdıktan sonra eğer noktalı virgül koymaya devam ederseniz birden fazla şart yazmaya devam edersiniz. Ama şartlarımız bittikten sonra biz ne yapıyoruz? Parantezimizi kapatıp noktalı virgül koyuyoruz. Bundan sonra eğer doğruysa, bu değer doğruysa ben ne yapayım, yanlışsa ne yapayım diye bana seçenekler sunuyor. İlkinde eğer doğruysa değer benden istiyor. Değerimiz neydi? Başarılı idi. Eğer biz metin yazacaksak metinlerin başına ve sonuna tırnak işareti koymamız gerekiyor. Eğer bu ifade doğru ise başarılı yazsın. Eğer değilse de başarısız yazsın deyip parantezimizi kapatıyoruz.
Gördüğünüz gibi birinci öğrencimizin sonucu başarılı. Diğerleri için de aynı şeyi değerlendirmek için aşağıya doğru çekiyoruz. Bakıyoruz bazı öğrencilerimiz başarılı, bazı öğrencilerimiz başarısız olmuş oluyor. Şimdi bir de bunu ne yapacaktık? Sonucun başarılı mı, başarısız mı olduğunu bir de görsel olarak görmek istiyoruz. Bunun için ne yapacaktık? Giriş sekmesindeki koşullu biçimlendirmeyi kullanacağız. Yeni kural diyeceğiz. Şuradaki seçeneği kullanacağız. Yani yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir diyeceğiz. Hücre değeri aynı kalacak. Şuradaki kriterimiz eşit olacak ve ne olacaktı? Başarılı yazacağız. Buraya başarılı yazdıktan sonra biçimlendir kısmına tıklıyoruz. Neydi? Metnimizin hücresi yeşil olacaktı. Yazı tipimiz de kalın olacaktı. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Başarılı olanları yeşile boyadı ve kalın yaptı. Bir de başarısız olan öğrencileri belirtsin istiyoruz. Yine koşullu biçimlendirme. Yeni kural. Yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir. Hücre değeri kalacak. Eşit diyeceğiz. Başarısız. Başarısız yazacağız. Ve bunu biçimlendirmek için şuradaki biçimlendir kısmına tıklıyoruz. Ne olacaktı? İtalik olacaktı. Yazı tipi dolgusu da kırmızı olacaktı. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Başarılı olanları yeşile, başarısız olanları kırmızıya boyadı. Burada ne yaptık? 3 tane yazılı notu olan öğrencinin ortalamasını, yazılı not toplamlarını, almış oldukları en yüksek notu, almış oldukları en düşük notu hesapladık. Ardından bu en düşük notlara ve ortalamaya göre öğrencinin geçip kalacağına karar verdik. Bu öğrenci açısından bir değerlendirmeydi. Eğer istersek burada öğretmen için de bir değerlendirme olması açısından ortalama alabiliriz. Ortalama dedikten sonra birinci yazılıdan tüm öğrencilerin almış oldukları not ortalamasını hesaplayabiliriz. Bunu diğer hücrelere de uygulayabiliriz. Gördüğünüz gibi diğer hücrelere de uygulamış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer yorum yazmak isterseniz, bununla ilgili soru sormak isterseniz de videonun altına yorum yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.